Bu arada size bir müjdem var ya.
Get ready. Moving up.
Ee, ayın otuz birinde Mount and Blade Bannerlord çıkıyor ikincisi. Biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Mount and Blade Bannerlord sekiz dokuz yıllardan sonra falan çıkıyor.
Got our first worm food, compadres.
Ömer daha çekemedim ya. Ee, arkadaşlar Bannerlord iki yani yılın en çok beklenen oyunu falan.
We are inside the next ring. A net positive result.
Ee, şöyle aynı zamanda da ayın otuzuna alındı o. Ayın otuzunda çıkacak Bannerlord iki. üç Nisan'da Resident Evil çıkacak. Resident Evil üçü ben çekeceğim. Ee, Bannerlord ikiyi de Alkım çekecek arkadaşlar. Seri halinde inşallah. otuz e, Mart gecesi çıkıyor galiba Bannerlord. otuz biri veya işte birinde başlamış oluruz bölümlere. Bak map reklamını yaptım Alkım.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader. I must confess, it's what I long for.
Yine aynı yerdeyiz abi. Geçen bölümün devamı gibi.
Let's be honest, I'm the only real champion here.
Hı.
Independent variable added.
Kıvanç daha onu çekemedim ama aklımda. Siz bir bakın arkadaşlar Mount and Blade'e. Mount and Blade Bannerlord iki.
Terzi.
Geldim abi. Ne var?
Gel ortaya doğru geçiyoruz.
Geldim abi. Geldim geldim. Konuşurken kaçırdım sizi, geliyorum.
Must go faster! Hit the ejector seat! Yeah!
Yok korku değil Yavuz Selim, korku değil. Bakamıyorum chat'e her zaman. Baktıkça cevaplandıracağım sizi.
Drone var.
Yakındadır abi o zaman o ya. Dikkatli olun da.
Placing an independent variable.
Contact with hostile.
Alkım chat'e destek ver ya. <laughs> İzliyorsan. Oynayacağın oyunu soruyorlar bak.
Enemy spotted.
Taking bad guys, let's do this.
Abi yanındayım, yanındayım kanka. Yaklaştım ben. Birini aldı.
Reloading.
Can dolduracağım.
Come on, come on, come on.
Independent variable added.
Another enemy down.
Getting shot at. Reloading.
I'm spotted. Taking fire.
Reloading.
Geldim abi.
That was the last of that squad.
Tamam.
That kill was satisfying.
New kill leader appointed.
Recharging shield. New kill leader. I must confess, it's what I long for.
Deploying health drone.
Shields are recharging.
Güzel aldık be. Of, adam var.
Gördüm içeride. Kanka arkadan da çıkıyor. Çık oradan.
Şu an çıkmaya çalışıyorum. Abi ekip var burada. Ekip var hayvan gibi.
I still see everything.
Kanka adama yardıma girme gelmen lazım.
Gidiyorum abi, gidiyorum.
More enemies down.
It's go time!
Adam herkesi aldı lan.
Down and a boom boom.
Vallahi herkesi aldı herif, helal olsun.
I'm the kill leader, no
Aynen. Kill leader herif.
Patching myself up a bit.
Optics here. Close range.
Pass me that sugar.
Şu Sentinel'i alayım abi. Bu Sentinel yeni silah.
Just giving my shields a recharge.
Medkit, battery. Şurada Phoenix Kit var isteyene.
Phoenix kit here.
Ben alırım.
Recharging my shields.
Bizim adam iyi oynuyor ya.
Charging shields. Come on, come on.
Administering medical aid.
Recharging my shields.
Şey arkadaşlar, ee, aynen open world oyunu, açık dünya oyunu ama böyle eski zamanda geçiyor falan. Güzel bir oyun yani. Çok beklenen zaten dokuz, dokuz yıl önceki efsane oyunun ikincisi geliyor. Yıllardır bekliyor böyle, hayranları çok fazla oyunun. Yani yılın oyunu falan diyorlar. O tabii o tarzda yani. İşte ben de üç Nisan'da inşallah Resident Evil üç Remake geliyor. Ben de korku olarak onu çekeceğim. Patlatıyoruz kanalı, patlatıyoruz. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bizim adamın bir shield'a ihtiyacı var ya.
O kendi onu seçti bu arada.
Ha, o Evo'lardan mı kullanıyor?
Evet.
Şu Sentinel'i bir kullanayım ya bu sefer.
Kullan.
Adamlar arkadan girdim. Üçünü de gördüm ekip şeklinde. Bombayı seçemedim biliyor musun?
Hadi ya.
Vallahi seçemedim bombayı. Geri kaçıp shield basmam gerekti.
Abi daha unuttuk oyunu. Şimdi açık elimiz alışsın.
Evet, aynen abi ya. Çok ara verdik. Bizimkinin peşinden gidiyorum abi.
Çınar, Çınar canımıza ot tıkadı.
<laughs> Olsun ya. Yeter ki o tıklasın abi, ne olacak.
Gas trap deployed.
Aynen.
Here's your birthday present.
Aleykümselam by Power X.
Shield battery here.
X X. Hoş geldin. Bizim chat süper ya. Böyle herkes samimi, muhabbet içerisinde. Gelenlere selamlar veriliyor. Bir sorun yaşayan olursa yardımcı olunuyor falan. Bravo beyler valla. Demitre'nin God of War dördü bitirdik. Hatta Ahmet de şu anda oyundaki Ranharu ile birlikte bitirdik. Bayağı da keyif ala ala oynadık yani. Değil mi kanka?
Ses var abi. Aynen abi.
Ama e, ben şu an P C'de çekim yapıyorum ya. PlayStation'da yapmadığım için şu anda değil. Belki ileride.
I suspect we will find something here.
Biraz daha özlensin. God of War dörtte çekerim tekrardan.
Arkandayım abi, gel. Görürsen işaretle.
Burada abi adamlar yakında, çok yakındalar.
Placing gas trap.
Gördüm. Bir tanesi yerde.
Someone's out there.
O ölü ama.
Aa,
Ya yerde yani.
Someone else is over there.
şurada ayakta. O indi. Yerdeki indi. Tamam.
They're not getting back up from that. Reloading.
Observing this area.
Hadi be.
İyi vurdum o adama ya.
Reloading.
Göster lan. Bir daha göster. Aa, vurdum. Bir daha göster kafayı. Bir daha göster. Aldı bizimki.
Shields are recharging.
Bravo.
Dur onun şeyini alacağım. Aa, o mu aldı? O Kraber var.
Kraber'ı alırım. Nerede? Aldım bizimki.
Hayır duruyor abi.
Sentinel bırakacağım.
Tamam.
Ve işte Kraber. Geçen şampiyonluğun mimarı silahı.
Those care packages likely shift the delta in our favor.
Ne abi?
Uncharted dört de aynı şekilde arkadaşlar. Yani şu anda PlayStation'a çekim yapmıyorum ben ama ileride yapacağım. Şu an P C'de daha rahatım. Ama o sistemi de kuracağım.
Recharging shields.
PlayStation oyunlarından da Last of Us iki ile beraber bu sistemi kurup büyük ihtimalle o dediklerinizde çekerim. Ee, By PowerX yerimiz var şu an.
Administering
Yani Alkım var normalde ama gelemiyor şu anda. O yüzden yerimiz var. Katılmak istersen gelebilirsin. Sıkıntı yok. Ama işte yani Alkım'ın düzelirse interneti kendisi gelecek. Bir yandan da onu beklemiyor değiliz aslına bakarsın.
Hmm, Alkım gelirse gelene kadar katılan varsa gelsin.
Tabii tabii aynen. Lobide bekle, tamam. Çıkınca ayarlayalım. By Power X X mi adın? Origin'de.
Terzi geliyorsun değil mi?
Geldim geldim arkanızdayım.
Throwing jump pad.
My Power X tamam. Okey. Ben şu Kraber'la şampiyonluğumuzu alalım da biz. Ahmet önden yardırıyor.
Aradalar abi. Şu adamları evet alalım.
Ahmet önden yardırıyor belli. Şampiyonluğu istiyor Ahmet. İstiyor. O şampiyonluğu istiyor. YouTube'a atmak istiyor. Aha. Ulan ne oluyor herif? Nasıl bir geliş abi o?
Whole squad no.
Adam var.
I'm spotted. Taking fire. Hostile spotted.
Hay seni reload'una be.
Delivering frag.
Just give my shields a recharge.
Şu taşın arkasında.
Enemies right here.
Recharging shield.
yüz on altı. Abi indim ya. Of.
I'm down. <sighs> I actually got hit.
Ten seconds, the ring's just ahead. Reload.
Taking fire.
Just a sec. One sec.
Reloading. Dying outside the ring was
Airstrike coming down.
Hey, we got bad guys over there.
Down to another subject.
There's a care package coming round.
Like recharging shields.
Hala zamanım var bu arada reslenmek için ya. Gelebilirseniz.
Very good. We finish off the whole squad.
Ring geliyor abi.
One batch of subjects remain.
Ring geliyor. Biraz hızlı hadi.
Biliyorum, biliyorum abi.
Healing my wounds. You are fortunate we're on the same team.
İyi, yarı canlı da hocam. Hemen arkandayım. Koş abi.
Nap time's over. Charging shields.
Bravo beyler be.
Come on, come on.
İki takım. Bir tanesi ee, şu, şu işaretlediğim noktada.
Administering medical aid.
Şuradaydı bir tanesi abi.
Amigos, let's go here.
Şey şurada.
Got an enemy out there. Charging on my shields.
Yalnız utility kalmadı bende.
Bende var abi, atarım sana. Ne lazım?
Tamam. Ee, bir tane büyük e, shield battery varsa
Ah, battery attım. İki tane shield attım. Syringe attım. Hepsi burada.
yeter. Yeter abi. Eyvallah. Light ammo da görürsen haber ver abi.
O da var abi.
Dur dur seksen tane var. Yeter şu anda.
Bende çok var ya. yüz seksen yüz doksan tane var.
Odama alırım.
Gel abi, onu da vereyim. Hah.
Al. Tamam hadi gidelim.
Şu Kraber'la çakmak istiyorum birine ya.
I hear you.
Arkadan birileri bize yaslanıyordu ama.
Şuradan yaslanmıştı da şu anda yok.
Oops, never mind.
Zaten bir tek onlar kaldı abi.
Ha evet, iki squad aynen. Konsantrasyon yok abi.
Ben şu an bakıyorum abi ya. Burayı alacağız bu oyunu abi.
Hadi bakalım.
Oradan indi o zaman onlar. Şu an yoklar çünkü.
Abi bir, bir arada duralım da. Bizim adam
Geldim geldim. Yani üç kişi bile olmayabilirler abi. Bu oyunu alalım ya.
Placing gas trap.
Helmet here. Level four.
al kankası.
Buralarda olma ihtimalleri var abi.
Aynen.
Warning, ring closing.
We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun.
Gördüm galiba adamları.
Aynen. Ben de gördüm. Ben de gördüm.
I'm spotted. Taking fire.
Charging shields.
Görünüyor mu oradan?
İndirdim birini.
Of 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 iki yüz seksen abi. Bu Kraber efsane bir silah ya.
Bravo.
Vallahi efsane. Bravo kanka, süper oyundu. Alkım izliyor musun ya?
You are the Apex Champions.
Ama bizim adam da iyi oynadı abi. Bir G G, bir G G yazalım, hak etti adam.
Evet zaten genel genelde çoğunu o oynadı zaten.
Çıktı bile adam yani. Ama güzel, en azından ikimizin de altı kili var.
Evet evet.
Güzel, süper oyun.
G G.
Bravo.